Taksim'de e, mekanlarda e, canlı performans yaparken Ceyhun'la tanıştık biz. Daha çok barlarda performans yapan bir grup olmaya başladık İlk şarkılarımızı çıkardıktan sonra ve besteye gereken önemi göstermedik o dönemde. Ee, orada evde küçük taslaklar yaptım, melodiler oluşturdum, altyapılar oluşturdum bütün yaz, Ayvalık'ta, yazlıkta. Daha sonra geldim çocuklara dinlettim. Çok beğendiler bir iki tanesini özellikle. Onların bir tanesi işte Kelebeklerdi, bir tanesi Seni Dert Etmelerdi.
E, hala listelerde ilk sıralarda. Hikayesi var mı şarkının anlatabileceğin? Çünkü insanlar bu, bu kadar güzel ve çok dinlenen şarkıların hikayesini merak ediyor.
Şarkının hikayesi...
Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosunda bugünkü konuğum Madrigal grubunun solisti Anıl Erdem Cevizci olacak. Anıl, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederim. Çok yoğun bir tempoya gireceksiniz.
Çok yoğun.
Onun öncesinde hemen seni ayarlayabildiğim için çok mutluyum bu arada. Çünkü Mayıs takviminiz çok yoğun, baktım.
Çok yoğun. Yani yirmi konser gibi bir konser şeyi var, temposu var.
Hı hı.
Oraya girseydik hiç görüşemeyebilirdik.
Evet. Görüşemeyebildik ama çok mutluyum şu an ayarlayabildiğimiz için.
Eyvallah, ben de öyle.
İlk olarak şunu sormak istiyorum. Anıl Erdem Cevizci kimdir? Çocukluğu nasıl geçti? Merak ediliyor aslında bunlar. Biraz bahsedebilir misin bize?
Tabii bahsedeyim. Ee, ben doksan birde Paris'te doğdum. Çünkü babam akademisyendi ve orada işte doktorasını yapmaya gitmişti. <clears throat> Annemle beraber. Orada doğdum. Ondan sonra e, Bursa'ya yerleştik. Biz Bursalıyızdır.
Hı hı.
Ee, sonra çok kötü bir öğrencilik hayatı. Korkunç bir öğrencilik hayatı. Hatta bir kere sınıfta kaldım lisede falan. Bir de hiç iyi değildi.
Pek iyi değil miydi okulla aran?
Hocalarla, okulla aram korkunç kötüydü. Sonra ama lise sonunda e, bir, bir üniversite kazanmaya karar verdim ve işte ilk yirmi bine girdim. E, burslu Yeditepe Yönetim Bilişim Sistemleri kazandım.
Evet.
Onu da böyle zorla bitirdim falan. Bir yandan da müzikle uğraşıyordum zaten. Taksim'de e, bir yerlerde akustik müzik yapıyordum tek başıma.
Hı hı.
E, daha sonra iki bin on dörtte babamı kaybettik. Babam e, çok değerli bir akademisyendi. Toprağı bol olsun. Ee, ondan sonra biraz da artık yalnız kalınca, yani e, sorumluluklarım artınca bir şeyleri daha ciddiye almaya başladım. Bu okul bitirme özellikle okul bitirmeye ağırlık verdim ve ondan sonra bir sene içinde bitirdim.
Hı hı.
Ee, artı müziğe de daha ciddi eğildim. O sırada Madrigal'deki grup üyeleri arkadaşlarımla tanıştım.
Ve tabii hep var.
Müziğe ilgin hep vardı o zaman. Yani ne zaman başladı ya da daha çok diyebilirim.
Şöyle e, on yaşında e, gitar çalmaya başladım. Çünkü o kadar işte böyle serseri denilen tipler olur ya böyle öğrenci, serseri öğrenci işte uçuyor kaçıyor falan.
Evet.
Biraz böyle zapt etmek için beni gitar aldılar ve her hafta işte gitar kursuna gittim falan. Yani boş gezeceğime gitara gitmiş oldum ve ben gitar, gitar çalmayı çok sevdim.
Hı hı.
Hatta şey e, on bir yaşam beşinci sınıfta falan o zaman. Öğle aralarında Teoman'ın yeni albümü çıkmıştı, Gönül Çelen.
Evet.
E, bütün sınıfa her öğlen Gönül Çelen dinletisi yapıyordum böyle arkadaşlarıma.
Aa, ne güzel.
Ama hep vardı yani. Hep vardı, vardı, vardı. Ta ki Madrigal'le tanışana kadar.
Madrigal'i daha sonra soracağım. Ee, ama ilk öncesinde müzik hep hayatında vardı.
Tamam. Hep vardı.
Daha fazla müzikle iç içe olmanı sağlayan olay neydi? Onu merak ediyorum. Daha fazla içine girmeni.
Şöyle yani birkaç bir şey deniyorsunuz ya hayatta. Hani işte şunu da yapayım, bunu da yapayım. Mesela basket oynadım, o kadar yetenekli değildim atıyorum.
Hı hı.
Öğrenciliğim zaten çöp gibiydi. Ama müzikte böyle bir yeteneğim var gibiydi. Hep bir arkadaşlarımdan bir adım öndeydim. Daha iyi gitar çalıyordum, daha iyi şarkı söylüyordum. E tabii böyle yetenekli olduğum bir şey görünce de bırakmıyorsun. Müzik dinlemeyi zaten çok seviyordum. Öyle devam etti yani.
Hı hı. Peki şunu da sormak istiyorum. E, madem hayatından gittik. E, hayatındaki dönüm noktası olarak hangi olayı tanımlayabilirsin?
Ben babamı söylerim herhalde. Babamı kaybetmek beni acayip e, değiştirdi. Çok sorumluluk almayan biriyken çok sorumluluk sahibi biri olmaya başladım. Biraz daha büyüdüğümü hissettim. E, hayatta çok büyük dertlerin olduğunu ve günlük şeylerin e, o kadar da sorun yapılmaması gerektiğine e, inandım, fark ettim.
Fark ettim.
Ondan sonra biraz böyle kuş gibi hafifledim yani. Ne yapmak istiyorsam daha çok çalıştım, daha çok uğraştım, çabaladım. Benim için dönüm noktası oydu yani. Ondan sonra her şey e, daha çok asıldığım için daha iyi gitti. Hayatımdaki çoğu şey diyeyim.
Sanırım birkaç parçanı da babana dinletmiştin.
Evet evet.
Öyle hatırlıyorum.
<clears throat> Biz e, şeyleri ilk E P'mizi yani içinde Neden Diye Sorma, Anı ve İstanbul Hatırası olan E P'mizi babam vefat etmeden az önce kayda gittik.
Aa.
Ee, ve işte o kayıtta ilk o ham hallerini babama dinletmiştim ve şaşırmıştı. Hani bizden öyle bir şey beklemiyordu.
Hı hı.
Öyle takılıyoruz sanıyordu. Dinleyip de beğenmişti. Özellikle Neden diye sormayı çok beğenmişti. Sonra ama çıkışını göremedi işte.
Ya, kötü oldu maalesef.
Öyle oldu. Hı hı. Maalesef.
Ama Neden diye sorma da gerçekten çok güzel bir parçanız.
Evet, bir de o zaman iyi de dinlenmişti o, o, o yıla göre.
Evet. Hı hı.
İlk çıkış yaptığımız şarkı belki de işte.
Evet. O zamanlar üç kişiydiniz grup.
Dört kişiydik.
Dört kişi miydiniz?
Dört kişiydik. Sonra iki bin on dokuzda klavyeci arkadaşımız Burak eklendi. Beş kişi olduk.
Beş kişi oldunuz. Peki o zaman geldik Madrigal'e. Ee, nasıl kuruldu tam olarak?
Hı hı.
Nasıl karar verdiniz? Nasıl bir araya geldiniz? Bunu sorayım.
Tamam, şöyle anlatayım o zaman. Grubu iki bin yedide e, gitarist arkadaşımız Ceyhun Kaan Karakaş ve e, basçı arkadaşımız Kaan Alıcı beraber kuruyorlar.
Hı hı.
Ve o zaman ismi de farklı falan.
Hı hı.
E, daha sonra işte üyeler değişe değişe iki bin on üçe kadar geliyorlar. E, ben de tam o zaman iki bin on bir ile on üç arası İstanbul'a geldiğimde öğrencilik için Taksim'de e, mekanlarda e, canlı performans yaparken Ceyhun'la tanıştık biz.
Hı hı. Evet.
E, ben de bir sahneme davet ettim Ceyhun'u. E, gel e, belki işte grupta şey yaparız falan. Onlar çünkü vokal arıyordu. Ben de grup arıyordum aslında. Ee, orada beni dinledi, beğendi. Sonra biz işte e, ben gruba dahil oldum. Daha sonra davulcu arkadaşımız Sanlı dahil oldu. Ve biz aslında iki bin on üçün sonlarına doğru grubumuzu, kemik kadromuzu kurmuş olduk.
Hı hı.
Ve işte stüdyoda mesela çalışırken çok güzel bir kimya vardı aramızda.
Evet, onu merak ediyordum ben de. Nasıl çalışıyorsunuz? İletişiminiz nasıl?
Yani biz özellikle, yani şu anda da öyle de iki bin on üç on dört zamanı hem çok iyi arkadaştık hem de hadi ben kendimi söylemeyeyim de diğer arkadaşlarım zaten çok yetenekli müzisyenler. Ee, müthiş bir kimya oluşmuştu yani. Hem her şey her, her şey çok güzel oturmuştu birbirine o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz dedik işte budur yani. Hemen zaten beste yapmaya başladık. Onlar önceden beste yapmıyorlarmış mesela Madrigal.
Hı hı.
Ee, ben ve Sandı girmeden önce. Bizim biz girdik ve işte her şey güzel olduktan sonra beste yapmaya da başladık mesela. Hemen dedik yapalım, yayınlayalım çünkü çok güzel bir şey olacak belli.
Hı hı.
Oturdu her şey çünkü.
Evet, peki nasıl, e, oluyor bir şarkıya hazırlık süreciniz? Aranızda illaki, e, bir yorum yapıyorsunuzdur ve genelde şarkıları da sen yazıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Onu da sormak istiyorum. Nereden geliyor bu ilham? Şarkıların sözleri de çok güzel. Hiçbirinin baktığımız zaman gerçekten gördüğümü söylüyorum.
Teşekkürler.
Boş bir anlamı da yok aslında hiçbirinin.
Aa, çok teşekkürler. Çok onur olduk. Ee, şöyle önceden daha beraber yapıyorduk. Yani işte bir taslak oluyordu. Hep beraber stüdyoya giriyorduk. Bir şeyler çıkıyordu. Eski şarkılarımız. Neden diye sormalar falan hep öyle çıktı. Ama daha sonra bu kelebekler seni dert etmelere doğru. Ee, şimdi şöyle bizim e, çok umudumuz kalmamıştı. Ee, bir, oralardan hiç bahsetmedim. Biz daha çok barlarda performans yapan bir grup olmaya başladık. İlk şarkılarımızı çıkardıktan sonra ve besteye gereken önemi göstermedik o dönemde.
Hı hı.
Ee, böyle böyle seneler geçti, seneler geçti. iki bin on dokuz yılına geldik ve dedik ki artık ya bir şey tutturacağız ya dağılacağız. Öyle bir yol ayrımına geldik.
Hı hı.
Ee, son kurşunlarımızı atalım dedik. Böyle bir toplantı yapıldı Kadıköy'de. Ondan sonra tamam tamam falan. O yaz işte şey oldu. Ee, ben yazlığa gittim ve küçük bir sistem kurmuştum. Böyle klavye, bilgisayar falan. Yani işi daha stüdyo müziğinden daha ev müziğine dönüştürdüm. Ee, orada evde küçük taslaklar yaptım, melodiler oluşturdum, altyapılar oluşturdum bütün yaz, Ayvalık'ta, yazlıkta. Daha sonra geldim çocuklara dinlettim. Çok beğendiler bir iki tanesini özellikle. Onların bir tanesi işte Kelebeklerdi, bir tanesi Seni Dert Etmelerdi.
Hı hı.
Yani o sene son kurşunumuzu, e, o şekilde attık. En çok, en çok sevilen iki şarkımızla atmış olduk. E, dolayısıyla öbür soruya da cevap vereyim. E, genelde evde bir şeyler yapılıyor.
Evet.
E, altyapısı vesairesi ama paylaşım halindeyiz sürekli. Ben bir şey yapıyorum, atıyorum, güzel olmuş, devam et diyorlar ya da şurayı şöyle yap diyorlar mesela. O öyle öyle şarkı bitiyor ve, e, kayda hazır hale geliyor.
Hı hı. Peki seni en çok heyecanlandıran şarkılardan birini söyleyebilir misin mesela?
Bizim şarkılardan mı?
Hı hı.
Şey nasıl söyleyeyim? Şey, e, adını söyleyeyim değil mi?
<laughs> Adını, adını evet.
Adını söylememi istiyorsun.
Yok merak etme, söyletmeyeceğim şarkı sana. O şansımı az önce denedim ama olmadı.
Ya ben Kelebeklerin söz müzik olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Benim hoşuma gidiyor. Seni Dert Etmeler de öyle.
Hı hı.
Son şarkılardan da Bambaşka'yı çok sev mesela. E, yani iyi ki yazmışım dediğim bu üç şarkı var mesela benim.
Bambaşka, evet. Hı hı. Ya şimdi seni dert etmelere ayrı gelmek istiyorum. Çünkü şarkı iki yıl önce çıktı.
Hı hı.
Hala dinleniyor. Ben de hala dinleyen kesimler, kesimlerin içindeki biriyim.
Hı hı.
E, şarkı çok güzel gerçekten. İnsan hiç şık, sıkılmıyor.
Teşekkür ederiz.
Bak konuşurken bile <laughs> e, şey oldum. E, şarkı hiçbir şekilde insanı sıkmıyor. Dinledikçe insanın dinleyisi geliyor.
Eskimedi pek.
Eskimedi, evet. E, hala listelerde, ilk sıralarda. Hikayesi var mı şarkının anlatabileceğin? Çünkü insanlar bu, bu kadar güzel ve çok dinlenen şarkıların hikayesini merak ediyor.
Şarkının hikayesi yok. Şöyle, e, kelebekleri yaptıktan sonra elimizde bir Seni Dert Etmeler taslağı vardı. Ama sözleri yoktu. Sadece melodisi vardı. Ben de o zaman davulcu Sanlı'yla e, e, aynı evdeydik. Aynı evi paylaşıyorduk. Ev arkadaşıydık. Dedi ki e, çok güzel bir adım attık kelebeklerle. Bir adım, bir güçlü adım daha atarsak her şey çok güzel olacak.
Hı hı.
Buna inan dedi ve ona göre yaz sözleri dedi. Ben bir söz yazdım, hatta tekrar değişti, tekrar başka bu mevcut haline gelene kadar iki üç kere değişti. Ee, Hatta herkes dışarıda geziyordu. İşte sevgilisiyle, eşiyle, dostuyla, ben evde kapanıp sözleri yazmaya çalışıyordum. Ona çok ayrı özen gösterdim yani. Seni dert etmelerin nakaratına falan.
Hı hı.
Çok ayrı özen gösterdiğimi söyleyebilirim. Hatta şey de diye düşünmüştüm. Ben işte bu bir, bir, bir cümle için bu kadar zaman harcıyorsam inanıyorum ki dinleyenler de dinlerken bu kadar zaman harcayacaklardır gibi bir mantıkla yola çıkarak konsantre oldum yani.
Hı hı.
Ee, o şarkının hikayesi öyle. Bir de şöyle bir şey var. Şarkı bitti, kaydettik. Artık yayınlanacak birkaç gün kaldı. Sanlı'yla arabaya bindik. Ee, dinleyelim şarkıyı, biraz turlayalım dedik.
Hı hı.
Şarkıdan sıkılmıyoruz aslında.
<laughs>
Bir saat oldu, bir buçuk saat oldu. Başa sarıyoruz, dolaşıyoruz.
Sürekli dinliyorsun.
Benzin bitiyor, hala dolaşıyoruz sürekli öyle.
Hı.
Ve sıkılmadık. İndik şarkıdan, hiç sıkılmadık mesela. Öyle bir hikayesi var. Hiç bizi hiç bizi üzmedi yani. O kadar konserde de çaldık, şey yaptık. Biz bile sıkılmadık yani.
Hı hı.
Hala severek dinlediğimiz, çaldığımız bir şarkı.
Evet ama Madrigal denince de aslında e, insanın aklına ilk gelen şarkı artık Seni Dert Etmeler oluyor ve gerçekten de e, hak ediyor bu şarkı.
Seni dert etmeler.
Bu arada Dip şarkısını da ben çok seviyorum.
Dip de güzel bayağı bence de.
Evet.
Dip'i de Sanlı'yla beraber yazmıştık. Gene ev arkadaşlığı dönemimizde. Altyapı yazmıştım. O da hemen melodi çıkardı bir tane. Söz yazdı üstüne, nakaratı yazdı. Ondan sonra zaten şarkı çıktı ortaya. Onu da beraber yazmıştık. Yazdığımız şey, hatta e, albümün son şarkısıydı. O kadar umudumuz yoktu yani. Alelade bir şarkı eklemeye çalışıyorduk. Dip çıktı ve çok güçlü bir şarkı çıktı bizim için de.
Hı hı.
Çok mutlu olmuştuk o zaman da.
Evet, gerçekten çok güzel. Daha fazlasını bekliyoruz.
Aa, inşallah.
<laughs> Ama keşke burada da söyleseydin ama senin artık başka bir zaman, artık grupla geldiğiniz zaman diyorum.
Ya ya da size bir tane işte bir konsere davet edelim. Orada dinleyin. Çok isteriz gelmenizi.
Peki, ben de isterim. Teşekkür ediyorum. Yeni şarkınız da çıktı. Geçme Artık Sokağımdan.
Sokağında.
Ee, nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Valla bir senedir hiçbir şey çıkarmamıştık. Bir sene sonra ilk yayınladığımız şey oldu.
Hı hı.
Geçme artık sokağımdan.
Evet.
Tepkiler çok güzel. Ee, ama bizi kayıt aşaması bayağı uğraştırdı bu sefer. Ee, biraz daha erken çıksaydı belki biraz daha kışlık bir şarkı olabilirdi. Ama şu anda bir akşam şarkısı oldu bence. Bir yaz akşamı şarkısı oldu.
Hı hı.
Biz çok memnunuz.
Hı hı.
Dizilerden bir sürü talep var almak için.
Hı hı.
Hatta birini verdik, onu söyleyebiliyor muyuz acaba?
Tabii ki.
Şeyde, Masumlar Apartmanı'nda yayınlanacak.
Hı hı.
Ee, çok memnunuz. Çok güzel gidiyor. Öyle çok gönlümüze göre bir şarkı oldu.
Evet, gerçekten.
Siz de sevdiniz.
Ben de sevdim, evet. Dinledim, çok beğendim.
Ya, teşekkür.
Biraz sana döneyim. Senin mesela hayatta olmazsa olmazın var mıdır? Şu hayatta olmazsa olmazım diyebileceğin bir şey.
Bu bir eşya mıdır?
Genel olarak aklına ne geliyorsun?
Çok var. Ailem mesela. Mesela kedim. Böyle şeyler benim için çok değerli. Arkadaşlarım, grup arkadaşlarım. O kadar çok şey var ki vazgeçemeyeceğim yani bir kalemde silip atamayacağım çok şeyim var.
Hı hı. Hı hı.
Eşyalarım da var.
İşte gitarım var.
Gitarın olmazsa olmazındır ama.
Düşünüyorum. Olmaz ama şimdi bu soru nasıl bir soru?
Bir sürü var.
Mesela şöyle mi?
<laughs>
Hani bir yere gitsem yanıma alacağım şey mi atıyorum? Yoksa asla satmayacağım bir şey mi?
Yani e, mesela aklına ilk gelen şey neydi şu an için?
Hemen aklıma ev geldi ya. Evimden, evimi çok seviyorum. Çok mutluyum içinde olmaktan. Bir de biz şimdi çok konser yapacağımız için evime sıkı sıkı sarılmak istiyorum yani.
Hı hı.
Çok seviyorum.
Hı hı. Peki şu an annen için, annen neler söylüyor mesela şu anki geldiğiniz nokta ile ilgili?
Annem çok geç alıştı mevzuya. Seni dert etmeler çıktı, bir sene geçti. Annem şimdi yeni yeni. Bir de biz şimdi annemler geldi. Ee, bir haftadır bendeler. Beraber yürüyoruz Taksim'de, İstiklal'de falan. Fotoğraf çektirmeler oluyor. O da hani iyice anladı mevzuyu. Yoksa işi bırakmama, müzikle uğraşmama falan çok karşıydı. Hani ne yapacaksın falan diyordu.
Hı hı. Hı hı.
İşe devam et, işini yap, bilmem ne. O kadar mezun oldun falan.
Hı hı.
Ama o da çok alıştı. O da çok mutlu şu an. Gururla anlatıyor.
Hı hı.
Akrabalar bir şey dediğinde e, bana söylüyor hemen şu şöyle dedi, bu böyle dedi.
Hı hı.
O da mutlu, o da seviniyor. Her şey yolunda.
Bu arada işten e, ayrılma sürecin nasıl oldu? Ne zaman karar verdin? İlk dönemlerde çalışmaya devam ediyordun.
Ediyordum ama o zaman pandemi vardı.
Hı hı.
Ee, hiçbir şeyin garantisi yoktu. Kapanmalar oluyordu, konserler olmuyordu. Ve bir maaşa ihtiyacım vardı açıkçası. Ee, O yüzden çalışmaya devam ettim. Ta ki bu Eylül'e, Ekim'e kadar, yani iki bin yirmi bir Eylül'e kadar çalıştım işte.
Hı hı.
Baktım ki konser takvimi geldi, yetişemeyeceğim yani, mümkün değil. Orada bıraktım, yoğunlaşınca iyice, kapanma ihtimali kalmayınca falan bıraktım.
Hı hı. Mayıs ayında da çok böyle tempolu bir günler sizi bekliyor.
Acayip. Evet evet. Buradan da diyelim ki konserlerimize gelin, koşun koşun gelin.
Evet. Türkiye'nin her bir <laughs> yerinden baktım takvime, çok yoğun.
Evet. Her yere gidiyoruz.
Her yere gidiyorsunuz, evet.
Her yere gidiyoruz. Karadeniz'inden Ege'sine, her yer, her yere varız yani.
Hı hı.
Geçen sene de öyleydi. Biz gezmeyi seviyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerinde olmayı seviyoruz. Doğu turlarımız vardı, Güneydoğu turlarımız vardı. Şimdi tekrar başladık bakalım.
Solo yapmayı düşünüyor musun peki?
Solo bir kariyer mi?
Evet, solo bir kariyer.
Ee, aklımın bir köşesinde var ama e, henüz zamanı gelmedi sanki. Madrigal'le yapacağımız şeyler daha çok başındayız işte.
Hı hı.
Dediğiniz gibi iki, iki senelik hadise yani seni dert etmelerle başlayan. Ee, illa bir, bir gün bir yerde yapacağım ama bu seneye mi olur, on sene sonra mı olur belli değil.
Peki kendin için ayırdığın şarkıların var mı?
Yok. Ben biraz da tembelim. Onu da söylemem lazım. Ee, o bir, bir şarkı yapılması gerekiyorsa ondan az önce başlıyorum işte mesela. Yayınlamamız gerekiyordur.
Hmm.
Çok öyle şarkı biriktiren falan bir, biri olamadım hiçbir zaman. Artık hiç olamıyorum çünkü konserler de var.
Yoğun bir tem- tempo.
Evet, arada derede ne yaparsam o işte.
Diğer arkadaşlarım da besteler yapıyor mesela.
Hı hı.
Artık Madrigal'i biraz daha hep beraber e, sırtlıyoruz, sırtlayacağız. Zaten bundan önce de kısmen öyleydi. Artık daha beraber yapacağız. Belki orada arta kalan zamanda kendim bir şeyler yaparım.
Hı hı.
Öyle bir denk gelirse.
Ama aklında bu.
Evet.
Yakın bir zamanda olur mu bilemiyorsun ama bir gün yapacaksın.
Bilemiyorum. Olmaz gibi ama. Ama bir gün yapacağım, evet.
Evet. O zaman son olarak eklemek istediğin bir şey varsa dinleyicilerine de seslenmek istersin belki.
Ee, işte takipte kalsın, kalın arkadaşlar.
Hı hı.
Konserlerimize bol bol gelin. Ee, valla sahnelerimiz de bomba gibi.
Hı hı.
İşte siz de geldiğinizde e, eğleneceksinizdir. Şarkılar, konserler, takipçiler, dinleyiciler. Devam, aynen devam. Her şey harika yani.
Ben çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Çok da keyifli bir sohbetti. Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Teşekkür ederim ağırladığınız için. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Haberler nokta com stüdyosunda bugünkü konu Madrigal grubunun solisti Anıl Erdem Cevizci'ydi. Bu sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.